Sevgili arkadaşlar selamlar. Haftayı açtık. Piyasalar biraz negatif. Sanıyorum ki birçok yatırımcının bu hafta başlangıcıyla ilgili moralleri bozuk. Ama detaylarına gireceğiz. Çok da enseyi karartmaya gerek yok. Mehmet Şimşek'in, Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları var. Asgari ücret görüşmeleri on sekizinde tekrar yapılacak. Her iki taraftan da açıklamalar var. İşçi, işveren ve hükümet tarafından. Bunların hepsini konuşmaya çalışacağız. Sıcak gündemle başlayalım. Hepinizin merak ettiği konu borsa. Ee, borsada bugün yedi bin yedi yüzlere kadar, yedi bin yedi yüz yirmi sekizlere kadar bir düşüş gördük. Ee, evet, moralleriniz bozuk. Dolar bazında baktığımızda özellikle iki yüz altmış üç doların e, görüldüğünü gözlemliyoruz. iki yüz günlük ortalama. İhlal edilebilir mi, edilemez mi? Yarın ve öbür gün bakacağız. E, ama geçen hafta önce, ondan önceki hafta konuştuğumuzda dolar bazında iki yüz yetmiş üzerinde tutunmaya çalıştığını ifade ediyorduk. Tutunabilmişti bir süre. Tutunamaması halinde bu seviyenin iki yüz günlük ortalamanın gündeme geleceğini konuşmuştuk. Ve onun da aslında rakamsal karşılığını da hep birlikte ortaya koyduğumuzu hatırlıyorum. Ama çok önemli değil. Şimdi baktığımız zaman zaten yaklaşık üç aydır, üç buçuk aydır bir bezdirme sürecinde, bir bant hareketine döndüğünü ve bu hareketini bu şekilde ilerlettiğini görüyoruz. Ee, bu bezdirme süreçleri genelde küçük yatırımcının elinden mal toplama süreçleridir. Burada yatırımcının bir kısmı bunu psikolojik olarak yönetemez ve sonuç itibariyle satar çıkar. Bir kısmı da sabreder. Dolayısıyla bu süreçleri böyle değerlendirmek gerekir. Ama şöyle bir detay baktığımızda, örneğin geçen hafta sekiz binin üzerinde seyrederken, endeks tutunmaya çalışırken bazı hisseler vardı ki şu an yedi bin yedi yüzlü seviyelerdekinden daha düşüktü. Şu an endeks buraya düşmesine rağmen o hisseler daha yüksek. Şimdi burada da bu doldur boşalt olduğunu yani görmeniz açısından söylüyorum. Günübirlik hisse bazlı hareketler görüyoruz. Bazı hisseler endeks düşerken yükselebiliyor, bazıları yükselirken de aşağıda kalabiliyor. Bu da her iki tarafta da bu portföyleri taşıyan yatırımcıları bezdiriyor. Ama bizim dikkat etmemiz gereken hususlar neler? Şimdi üç ay önce risklerden bahsettiğimizde, artık düzeltme seviyelerinin geldiğini konuştuğumuzda farklı bir senaryo vardı. Orada hakikaten dört buçuk aylık bir rally, şişmiş hisseler, e, hakikaten farklı performanslar gösteren şirketler gördük. Şimdi geldiğimiz noktada aynı koşullarda değiliz. Bazı farklar var. O farkları size ifade etmeye çalışacağım. Birincisi, sıcak para giriyor. Yaklaşık üç haftadır hem hisse hem tahvil tarafında yabancı alım tarafında. Aynı zamanda borsadaki satışlar hacimsiz. Bununla birlikte hisseler son üç üç buçuk ayda ciddi şekilde gördükleri zirvelerden düzeltme yaptılar. yüzde otuz, otuz beş, kırk düzeltme yapanlar var. Daha spesifik düzeltme yapanları söylemiyorum.
Aynı zamanda bu hisseler o gördükleri zirvelerdeki bilançolardan çok daha farklı bilançolar getirdi. Özellikle öz kaynak karlılığı yükselen, e, satış gelirlerini, e, kar marjlarını yükselten şirketlerin hisselerinin daha da baskılandığını görüyoruz iyi şirketlerin. Buralarda yatırımcıyı bezdirip elinden bazı varlıkları toplamaya çalışıyorlar. Öyle şirketler var ki bir takım sözleşmeler, anlaşmalar yapıyorlar. Bu yurt içinde ciddi bir ciro ve karlılık gelişimi sağlayacak ama o şirketlerde bastırılıyor ve daha fazla bastırılıyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada bir bilinçli strateji var. Peki bu tarz haberler olmasına rağmen bugün baktığımızda bazı kurumlar özellikle e, hisselerini, yani borsadaki pozisyonlarda satıcılı taraftalar. Bu neden yapılır? Ekstra bir haber akışı mı gelecek yoksa bilinçli bir manipülasyonun parçası mı? İzleyeceğiz. Ama genel fotoğrafa bakmak lazım. E, endeks buradan daha düşer mi? Elbette ki düşebilir. Ama mesele iki yüz üç yüz puan daha düşmesi mi? Yani üç üç buçuk aydır, dört aydır sabreden yatırımcı üç yüz puanlık bir düşüş için mi tekrardan pozisyonlarını revize edecek? Burada yüzdesel olarak da bakmak lazım. <clears throat> Yani tüm bu saydığım parametreleri değerlendirdiğimizde eğer yanlış hisselerdeyseniz, daha önceki yayınlarda da söyledim, doğru hisselere geçmek için de fırsat var. Doğru hissede ve zararda bekliyorsan hiç korkmana gerek yok. Evet, biraz daha düşürebilirler. yüzde üç beş ama şunu unutma, elindeki mal spot. Yani lot sayın aynı. Yani kaldıraçlı piyasada değilsin e, ve <clears throat> hisse fiyatı düşse de yine çıkacak. Yani sonsuza kadar düşmeyecek. Bu imaj yaratılıyor ama günlük bakmayın. Günlük baktığın zaman zaten kaybedersin. Sürekli ekrana baktığında yüzde iki üç düşüş gördüğünde büyük karaları bağlıyorsun. Ha, buradan bakın yedi bin yedi yüz yirmi sekiz. Bir anda yarın sekiz bin üstüne attığında bütün psikoloji farklı çalışacak. Yani günlük yüzde iki üçlük düşüşlerle ya da yükselişlerle hareket etmemek lazım. Şunu sorabilirsiniz. Ya sen üç ay önce diyordun ki riskler var, dikkat edin, dikkat edin. Evet işte o zaman riskler vardı. Çok yükselen ve artık şişme noktasına gelen bir endeks vardı. Sonrasında düzeltmeler geldi. Sonrasında bilançolar geldi ve çıkan, satan yabancı geri gelmeye başladı. Ha, bu yabancı geldiğinde muazzam bir giriş mi bu? Hayır değil. Daha önceki yayınları izleyenler biliyorlar. Nedir bu? Ee, Mart'a kadar en azından Türkiye'de bir kur hata olmaması için ikili görüşmelerle, arka planda yapılan görüşmelerle muhtemelen bu politikaların da ışığında sıcak para girişi ve e, burada mevcut ekonomik yapıyı, ekonomi yönetimini destekleyici bir tavır var yabancı tarafında. Şans veriyorlar. Yani seçim sonrasında da bak devam edersen ilavesi gelebilir gibi. Ama asıl e, gelecek para gelecekse eğer orada gelecek. Peki bugün gelen bu sıcak para sadece hobi olsun diye mi geliyor? Yani hep şu stratejimiz şu ya, seçime kadar bu kuru tutacaklar belli bir noktada. Belki kademe kademe otuz otuz bir liraya getirecekler. Ama seçimden sonra ciddi bir deval yapıp asıl yabancı yatırımcının girişini öyle sağlayacaklar dedik ya. E şimdi ama bu süre içerisinde de e, Eğer sıcak para şu anda giriyorsa şunu isteyecektir. Evet, kuru burada tut. Ben bu parayı getirdim. Hobi olarak da gelmedim. Bu para seçime kadar en azından bir, bir buçuk ay, iki ay neyse e, piyasadan ben alacağımı alayım. Ondan sonra kuru da çok yükseltmeden oradan elde ettiğim karı tekrar dolara dönebileyim. Ve sonrasında da seçim sonrası devalde daha ağırlıklı bir para girişi sağlarım gibi bir bakış açısıyla gelecektir. Bunu niye söylüyorum? Yani bu para üç haftadır borsaya giren para, tahvile giren para boşuna gelmiyor. Bu manada e, bunu ifade etmeye çalışıyorum. Önümüzdeki günlerde bunları tekrardan değerlendireceğiz. Yani sizlere birkaç e, haftadır, hatta bir, bir buçuk aydır şunu ifade ediyorum. Bana göre yükselişin başlayacağı yer aralığın ikinci haftası gibi hep konuşuyorduk. Hatta ilk haftanın sonundan itibaren olabilir diyorduk. Özellikle de salı gününü işaret ediyordum dünü. Bugün de olma, başlama ihtimalini bekliyordum ama daha kırmızı bir hava, bir bezdirme hareketi gördük bugün. Bakalım yarın mı başlar, daha sonra mı başlar ama olumlu sinyaller en azından kısa süreli var. Bakın, büyük bir ralliden bahsetmiyorum ama en azından bu gelen küçük miktardaki sıcak paranın bir anlamı olmalı diye tekrar ifade etmiş olalım. Dolayısıyla şimdi borsa dolar bazlı tekrar gelelim. iki yüz altmış üç, iki yüz altmış üç dolar, iki yüz günlük ortalama seviyesindeyiz. Orada durdu. Yarın ihlaller olabilir. Tekrar biraz daha panik satışları da olabilir ama sonrasında bir toparlanma olma olasılığını da göz ardı etmeyelim. İzleyeceğiz, takip edeceğiz sevgili arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ee, bazen şu tepkiyi de alıyorum. Yani düşebilir de çıkabilir de diyorsun. Bu kısa vadeli günlük oynamalardan etkilenmeyin diye söylüyorum. Bunlar kafa karıştırmak, yatırımcının e, bakış açısını bozmak ve sağlıklı karar almasını engellemek için olur. Netice itibariyle söylediğim parametreleri unutmayın. Düzeltmeler, bilançolar, sıcak para girişi. Bunların bir anlamı var hepsinin. Günlük yüzde iki, üç, beş düşüşler çok önemli değildir. Sonuç itibariyle elindeki mal spot, lot sayını kaybetmiyorsan zarar kağıt üzerindedir. Böyle dönemlerde üç ay önce olsaydı evet e, farklı konuşurduk ki konuştuk da zaten riskleri ifade ettik. Şimdi üç ay, üç buçuk aydır e, satış yönlü hareket eden, e, ciddi düzeltmeler yapan borsada da bunu e, farklı değerlendirmek gerekir. O anla şu an aynı değil. Tekrar altını çizelim. Şimdi gelelim Mehmet Şimşek'in açıklamalarına. Yani oradan bir takım sinyaller çıkarabilir miyiz piyasalara dair? Şimdi sermaye piyasaları ile ilgili hep söylemlerini görüyoruz. Yani burada önemsiyor hükümet, ekonomi yönetimi özellikle bu borsa tarafını ve halka arzları önemsiyor. Diyor ki sermaye piyasalarının derinleştirilmesi öngörülebilirlikle ve fiyat istikrarıyla olur. Yani fiyat istikrarına devam edeceğiz ve sermaye piyasalarını da aslında derinleştirecek olan şey budur. Bu mücadelemiz devam edecek. Burada bir sıkıntı yok demeye getiriyor. Kısa süreli sıkıntılar olsa da.
Ee, önemli bir mesaj, risk primimiz düşüyor ve para girişi başladı. Bakın bunu ısrarla birkaç haftadır söylüyor Mehmet Şimşek. Bu önemli bir şey. Ha, anlamlı bir para girişi için swap kanallarının açılması lazım. Ama o olmadan da şimdi e, ufak ufak girişler olduğunu gözlemliyoruz. Ve şöyle bir mesaj veriyor. Şu an iş dünyasının tek kaynağı bankalar. Ama sermaye piyasalarını geliştirebilirsek iş dünyası rahatlar. Mesaj şu, uzun süredir verdikleri. Ey firmalar, hep banka kredileriyle dönüyorsunuz ve yüksek finansman maliyetlerine katlanıyorsunuz. İşte böylesi faiz artış dönemlerinde de hem sermaye erişiminde sıkıntılar yaşıyorsunuz, hem erişebiliyorsanız da maliyetleriniz artıyor. Dolayısıyla buyurun sermaye piyasalarına. Bu iyi mi? İki taraflı bakmak lazım. Birincisi, evet, halka arzlar, yeni şirketlerin e, borsaya girmesi önemlidir. Neden? Sermayenin tabana yayılması, şirketlerin daha sağlıklı finansman sağlaması, yatırıma yönel- yönelmesi güzeldir. Ama iyi halka arzlar olduğu gibi hiç olmaması gereken halka arzlar da var. Şimdi onlar olduğu zaman yatırımcı sadece nasıl olsa tavan tavan gidiyor diye girdiğinde bundan sonra bilinçsiz ya da tecrübesiz e, bireysel yatırımcı çok ciddi zararlar da görebilir. Yani Mehmet Şimşek ve ekibinin bunu da düşünmesi gerekir. Yani her firmada evet finansmana bulamıyorsun, banka kredilerini zaten vermeyeceğiz, e, alamayacaksın, faizler de yüksek, git halka arz ol, ben sana onay vereceğim mantığı yanlış bir mantık. Her firmada e, halka arz yapmamalı. Burada seçici olunması ve yatırımcının da üzülmemesi gerekir. Aynı zamanda bu halka arzlarda firma patronlarının cebini doldurması ve kendi kişisel zenginliklerini artırması da ayrı bir e, vaka. Buralara da dikkat etmek lazım. E, diğer bir husus, e, sevgili arkadaşlar, şunu da söylüyor. Yani gelecek yıl büyümede bir miktar yavaşlama olacak. Ama bu orta vadede resmi değiştirmez. Yani burada tabii piyasa bundan da birazcık e, mazeret yaratmış olabilir. E, çünkü ekonomi daraldığında e, firmalar küçülür, cirolar e, düşer, karlılıklar azalır. Bu da sermaye piyasaları için çok olumlu değildir. Ama şu parametreyi unutmamak lazım. Türkiye'de reel ekonomi zaten yıllardır çok iyi değil ki. Yani e, baktığın zaman evet e, düşük faiz ortamında, yüksek enflasyonda e, yüksek karlılıklar yaratan firmalar oldu. Bu kabul, bunu kabul edebiliriz. Ama netice itibariyle Türkiye borsalarında işlem Türkiye ekonomisinin çok iyi olmasıyla alakalı olmadı. Sadece dönemsel fırsatlarla e, borsa bir tarafa e, yöneldi. Ve şu anda da mesela e, eğer borsaya bir giriş oluyorsa ve seçimden sonra daha büyük bir giriş olacaksa bunun temel dinamiği küresel ekonominin e, kötü olduğu dönemde Türkiye ekonomisinin çok iyi olması olmayacak. Varlık fiyatlarının çok ucuz olması ve burada bir spekülasyon fırsatı olması. Bundan dolayı gelecekler. Bunun da altını çizmekte fayda var. Yani borsayla alakalı tekrar toparlıyorum. E, bence e, düşüşler devam etse bile panik yapılacak bir şey yok. Günlük bakmamak lazım. Çünkü iki gün sonra piyasa düzelirse bütün algı değişecektir. Yani çok Günlük düşüş hareketleriyle veya yükseliş hareketleriyle psikoloji bir anda bozulup bir anda düzeliyorsa zaten orada bir problem vardır. Böyle bakmamak gerekir piyasaya. Sen portföyünü doğru kurarsın, e, dağılımını yaparsın. Ondan sonra piyasa hareket, fiyat hareketlerinden çok etkilenmeden süreci takip etmeye devam edersin. İlla ki o e, kendi ivmesini tekrar yakalayacak. Ama onu yakaladığında da hayale kapılıp bir anda endeks on beş bine gidecek gibi bir havaya da bürünmemek gerekir. E, bunu da tekrar altını çizmek lazım. Şimdi Cevdet Yılmaz'ın da açıklamaları var. Buna biraz tepkisel cevaplar vermem gerekiyor. Şöyle söylemiş, asgari ücret Ocak ayında, yani iki bin yirmi üç Ocağı'nda yüzde elli dört nokta yedi, Temmuz'da yüzde otuz dört, kümülatifte de yüz yedi nokta üç artırıldı. Tamam, güzel, oransal böyle. Ve demiş ki, önemli olan taraf bu. Çalışan ve emeklilerimizin aylıklarında ve ücretlerinde enflasyonun oldukça üzerinde reel artışlar ve iyileştirmeler yapılmıştır. Enflasyonun oldukça üzerinde. E madem oldukça üzerinde, artış yapmanıza da gerek yok artık emekliye ve asgari ücretliye. Hatta onlar, hükümetimiz zorlanıyor. E, devletimizin de bütçe açıkları var. Biraz daha destek versinler. Maaşlarında o fazla verdiğiniz kısmı da bence geri alın. Şaka mı yapıyorsunuz Sayın Cevdet Yılmaz? Yani ülkeden bir haber misiniz? Norveç'te mi yaşıyoruz? Finlandiya'da mı yaşıyoruz? Hollanda'da mı yaşıyoruz? Nerede yaşıyoruz? O zaman neden bu kadar bütün toplum kesimleri bağırıyor? Ekmeği bulamıyoruz, soğan, patates alamıyoruz. E, barınma sorunumuz var, kiramızı ödeyemiyoruz, geçimimizi sağlayamıyoruz. Ve madem böyle enflasyon üzerinde artışlar yaptınız, neden insanların alım gücü düştü de ve siz tekrardan oturup bu ücretleri bu kadar yüzde elli mi arttırsak, kırk beş mi arttırsak, elli beş mi arttırsak diye konuşuyorsunuz? Madem enflasyonun üzerinde artırıldı, neden hala bu artışları yapıyorsunuz? Yani lütfen insanlarla bir kere alay etmeyin. Yani bu söylemler, hani rasyoneliz, daha şeffafız, güven sağlayacağız diyorsunuz ya. Bu cümleleri kurduğunuz zaman e, hasbelkader attığınız bazı doğru adımlar da e, insanların kafasına soru işareti bırakıyor. Siz gerçeklikten bu kadar kopuk konuşursanız kimse size güvenmez. Yani insanların yaşadıklarını görmek zorundasınız. Bu da işin başka bir boyutu. Yani gerçeği tespit etmeden, durumu tam olarak ortaya koymadan, teşhisi koymadan sen tedavi yapamazsın. Bu da ayrı bir şey. Son derece yanlış bir söylem. Enflasyonun üzerinde ücretleri artırdık söylemi. Ee, bir diğer husus işsizlik. Bakın bugün TÜİK işsizlik verilerini açıkladı. Ekim'de sekiz buçuk. İşsizliğimiz azalmış. İlginç geldi değil mi size de? Önceki veri dokuz nokta birdi. İşsizliğimiz azalmış. Şimdi şaşırtıcı olan şey şu. Sanayi üretiminde daralma var.
Turizm sezonu kapandı. Hizmetler sektörü önemli bir istihdam kaynağı. Orası kapandı. E bizim işsizliğimiz de azalmış. Şimdi buralar çok anlamlı gelmiyor. Çok kafaları karıştıran hususlar. Önce hak-, hakikaten herkesin güvenebileceği veriler açıklamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Yani işte bakın, sanayi üretimi aylık bazda sıfır nokta dört daraldı. Şimdi bu önemli. Cari denge Ekim'de yüz seksen altı milyon dolar fazla verdi. Evet, Türkiye tamamen ithalata dayalı bir ekonomi. İhracatı da ithalata dayalı. E şimdi senin e, biraz ekonomiyi soğutmak için faizleri arttırırsan, iç talebi kısmaya çalışırsan, tüketimi düşürürsen e, çok kolay bir şekilde cari dengeyi artıya döndürürsün. Bu ekonomik problemleri çözmek değil. Yapısal adımlar atmadan sadece bu tarz geçici e, adımlarla e, bunları ben de gelirim orada. Evet, faizleri artır artır, talebi düşür, iç tüketimi düşür. E, tüketim düşünce üretim düşecek. E, tamam, cari dengede fazla verebiliriz yani. Bu, bu mu yani? Yıllardır aynı şeyi yaptık. E, yarın öbür gün seçim ekonomisi vesaire dediğimizde gene farklı para muslukları falan olduğunda yine büyüme yönünde kararlar aldığınızda mevcut ekonomik modelde hiçbir şey değişmeyecek. Bunun da altını çizmek lazım. Yani istatistiki hamlelerle veya <clears throat> rakamlarla oynayarak ekonomideki e, gerçekleri örtemeyiz. Önce şeffaf bir şekilde gerçek neyse onu konuşmak gerekir. Bir diğer husus Finansal İstikrar Komitesi. Son husus olarak da bunu vereyim. E, yaptığı toplantıdan çıkan sonuçlarda bankacılık, sigorta ve sermaye piyasalarındaki gelişmeler değerlendirildi. Sektörel düzeyde atılması gereken adımlar istişare edildi. Yani sermaye piyasaları hep gündemde arkadaşlar. Yani bu hükümetin özellikle önem verdiği bir alandır borsa alanı ve sermaye piyasaları alanı. O yüzden önümüzdeki günlerde e, buralarla alakalı da haber akışları, adımlar gelip gelmeyeceğini hep birlikte izleyeceğiz. Netice itibariyle e, yoğun bir süreç, e, yoğun bir şekilde para aranıyor yurt dışından. Büyük para gelmiyor ama bir sıcak para girişi var. Bu sıcak para da kısa sürede istediğini alıp gitmeyi hedefleyen bir paradır. Asıl mesele seçim sonrasında ama bu süre içerisinde de dediğim gibi evet günlük bazda bazen üzücü düşüşler olsa da borsa tarafında netice itibariyle günün sonunda nereye evrileceğine dikkat etmek lazım. Mesela e, şimdi süreç içerisinde anlattıklarımızı değerlendirelim diyoruz ya, iki hafta önce altın ve gümüş işte rekorlar kırarken düzeltme seviyesine geldiğini, biraz sakin bakmak gerektiğini, birkaç gün bir izlemek gerektiğini söylemiştik. Bakın gümüş yirmi üç yetmişlere kadar düştü, yirmi iki yetmişlere kadar düştü.
Altının onsu iki bin doların altına tekrar geldi. Altın gümüş rasyosu seksen yediye çıktı. Yani bu fırsatları piyasa hep verecek. Bu bir süreç. E, bu e, altın ve gümüşte de yine iki bin yirmi dördün belli bir periyodundan sonra asıl hikayelerin başlayacağına inandığımı söylemiştim. Borsayı da süreç olarak değerlendirin. Günlük, anlık hareketler kafanızı karıştırır. Sağlıklı karar alamazsınız. E, bu tarz düşüşlerin e, sürekli olmayacağının da bilinmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Umuyorum anlattıklarım sizlere fayda sağlar. Piyasalarda haber akışlarını dikkatle izlemek ve e, oradan gelecek haberlere göre de yönleri, piyasanın yönünü tekrardan değerlendirmek gerekebilir. Bunun da altını çizmek lazım. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.